Dur, motordan ses geliyor. Yanaş şu yanlı.
Abi araçta ses yok.
Sen duymadın, ben duydum.
Abi rica edeceğim. Araç konusundaki bilgi, birikim ve tecrübem su götürmez. Araçta sıkıntı, ses yok.
Bak biraz daha konuşursan şimdi senden diye bir ses gelecek.
Anla artık be Halil. Adam Mustafa Ali'yi burada bekleyelim diyor işte.
Niye meydan?
Ya geliyorduk, yolda kaldık deriz işte ya. Hem gece gece bu saatte kim geçecek meydandan?
Nasıl? Nereden bileyim? Kadını göremiyorum. Söyler misin? Sürekli beni uyarmandan bıktım artık. Bana sakın patronummuş gibi davranma.
Bade gülüm. Her şeyi hazırladım gibi. Sabah ilk iş daireye gidip nikah saati alacağım. Yarın nikah kıyacağız nasipse.
Çok heyecanlıyım ya. Her şeyi düşünmüşsün de. Hazırladım gibi dedin. O zaman bir eksiklik var. Ne o Halim?
Ha, evet. Ya eğer yanında elbise varsa onu bana atarsan o eksikliğimi de tamamlamış olurum.
Ne yapacaksın elbiseyi ya?
Sana gelinlik giydirmeden nikah kıymamı beklemiyordun herhalde. Ya kusuruma bakma. Sana en güzel gelinliği diktirmek isterdim ama hazır alacağım. Ama en güzelini. Çünkü sen her şeyin en güzeline layıksın. Bugün de yarın da. Sonsuza kadar.
Halim. Seni çok seviyorum. Halim, sen niye gitmiyorsun?
Sabaha kadar işim yok. Burada durup sana bakabilirim. Ya senin uykun gelene kadar tabii.
Uykun nasıl gelsin Halim? Sen orada dururken, yarın sana evet diyecekken. Ben heyecandan uyuyamam ki.